Sevgili izleyenlerimiz, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Lemaat Okumaları programımızın on dokuzuncusuna hoş geldiniz. Bediüzzaman Hazretlerinin Lemaat adlı eserinde hepimize çok güzel hayat dersleri veren inci tanesi gibi güzel cümleleri var. Bu cümlelerinin ikisini biz bu programımızın konu başlığı yaptık. Program iki tur halinde devam edecek. Birinci turun e, konu başlığı aciz ve ceza biçarelerin kârıdır. İkinci turun konu başlığı da bazen küçük bir şey büyük bir iş yapar. E, ben e, moderatörümüz Latif Hacınebioğlu sağlık nedeniyle bugün aramıza katılamadığı için kendisine buradan Allah'tan şifalar diliyorum. Konuşmacı hocalarımızın her birine her bir turda altışar dakika konuşma süresi veriyoruz. Ben şimdi izninizle konuşmacı hocalarımızın is-, isimlerini bir zikretmek istiyorum. Birinci konuşmacımız Profesör Doktor Mustafa Ekinci. İkincisi Profesör Doktor Ali Bakkal hocam. Birazdan aramıza katılacak inşallah. Üçüncüsü Profesör Doktor Hüseyin Yaşar hocam. Dördüncüsü Doktor Müfit Yüksel hocam. O da birazdan aramıza katılacak inşallah. Ee, bir de Doktor Cemil Şahinöz hocam var. Efendim, hepiniz hoş geldiniz programımıza. Şimdi ben, e, ilk konuşmacımıza sözü vermek istiyorum. E, Sayın Mustafa Ekinci hocam. Hocam, e, buyurun, bu acz ve ceza biçarelerin kârıdır konusunda bizlere neler söylemek istersiniz?
Efendim, dinleyen herkese selamlar. E, aç ve cez biçarelerin e, kârıdır derken e, burada aç e, kelimesine şöyle bir bakıyoruz. Acize aciz olmak, Arapça kökenli bir kelime. Elinden herhangi bir şey gelmemek, e, bir şey becerememek e, anlamlarını taşıyor. Tabi burada kastedilen şey, ger istersen hayatı, çare, çareleri bulunan şeyde acize yapışma. Ee, burada bir öğüt veriyor aslında veya bir e, yol gösteriyor, bir e, çare sunuyor e, Bediüzzaman Hazretleri. Herhangi bir şeyde bir çare varsa, bu fakirlik olabilir, hastalık olabilir, e, ne bileyim daha değişik bir şey olabilir, her şeye şamildir bu. E, bu tür şeylerde eğer bir işin çaresi varsa e, bunu arayıp bulmak lazım. E, acize yapışmak, ben yapamıyorum, e, elimden gelmiyor, olmuyor şeklindeki efendim e, yaklaşımların doğru olmadığını e, ifade etmek istiyorum. Demin de dediğim gibi mesela diyelim ki fakirlikle ilgili bir şey varsa bunun çaresi illaki vardır. E, fakirlik evet Cenab-ı Hak dilediğine verir, e, yani zenginliği dilediğine verir, mal dile, dilediğine verir ama hadis-i şeriflerde de var, diyor ki rızkın onda dokuzu efendim ticarettedir. E, o halde fakirlik insanın e, hayat boyu çekeceği bir şey değil. Buna bir çare var mıdır? Evet vardır. Yine hadiste ifade edildiği gibi eğer bir yerde geçim sıkıntısı çekiyorsanız oradan çekin gidin diyor, e, göç edin diyor. E demek ki bu bir çaredir. Yani fakirlik gibi bir illete insan duşar olduğu zaman veya bu konuda acize düştüğü zaman e, çekip gitmek, oralardan çekip gitmek de bir çaredir. E, veya hastalık, yani bir çok önemli bir hastalık var, efendim çaresi yok, şu bu falan deyip e, bu konuda da acize düşmek doğru değil. E, efendim e, Türkiye'de, dünyada e, işin ehli olan birçok doktor var. Onlardan birisini bulup e, derdine çare, çare aramak e, gerekir. Bu tabii ki A C Z yani acizlik, e, aciz duruma düşmek. E, bunun çareleri vardır. Bu konuda eğer çaresi varsa, eğer çaresi varsa acize düşmek, efendim sebeplere yapışmamak e, doğru bir hareket tarzı değil. Evet, e, sebepler tabii ki e, tesiri hakikiye sahip değil. E, tesiri hakikiye sahip değil. Bunu e, İslam hükemasından İbn Sina da e, kabul eder. E, sebeplerin hiçbir şekilde hakiki tesire sahip olmadığını o da ifade eder. Ama sonuçta Cenab-ı Hak bu tür efendim şeyleri bu tür sebeplere bağladığı için sebeplere riayet etmekte bir bakıma Cenab-ı Hakk'ın emrine ittiba etmek demektir veya bu anlama gelir. Ama o sebepler sonucunda meydana gelen şey e, müsebbep de Cenab-ı Hakk'ın efendim yarattığı şeydir. E, o da meydana geldiği zaman tabii ki Cenab-ı Hak onu da yaratıyor. Ama Cenab-ı Hakk'ın bu kainatta koyduğu kanun, e, vaaz ettiği efendim e, kanun, işte namus veya tabiat kanunu ne desek diyelim. Çünkü hepsi Cenab-ı Hakk'ın yarattığı şeyler. E, Cenab-ı Hak bu, bu kainatı böyle dizayn etmiş. Sonuçta e, çaresini de kendisi gösteriyor. E, bu tür durumlarda sebeplere yapışmak e, en doğru olandır. Diğer husus, gel istersen rahatı, çaresi bulunmayan şeyde ceza kapılma. Ceza bu sefer yine C Z A'den geliyor. Bu da Arapça kökenli bir e, kelime. E, ceza kelimesi veya cezi'e iki tarzda da gelir. E, keder, kaygı, yeis, üzüntü, korku, merak, endişe, gam anlamlarına, gam anlamlarına gelen bir kelime bu da. Ayrıca sabırsız, endişeli, kaygılı, evhamlı, vesveseli, tahammülsüz anlamları da var bu ceza veya ceziye kelimesinin. E, sonuçta eğer e, efendim diyelim ki e, bütün sebeplere başvurdun, e, hiçbir şekilde bir sonuç elde edemedin. Bu da mümkün, bu da olabilir. E, ama eğer e, duşar olduğun bir e, derdin çaresi yoksa, yani her türlü e, çareye başvurduğun halde bir çare bulamadıysan, bu tür şeylerde de ceza, cezaa kapılmaya, yani paniklemeye, yeis içinde olmaya, üzüntü ve korku içinde olmaya gerek yok. Bu kainatı yaratan Allah olduğuna göre, en sonuçta da insan ona döneceğine göre, e, ki yine de tabii ki Allah'tan ümit kesilmez. E, bu tür durumlarda e, Allah'a tevekkül etmek, bütün sebeplere başvurduktan sonra Allah'a tevekkül etmek, sonucuna razı olmak, kader bir bakıma tırnak içerisinde kaderine razı olmak e, gerekiyor. E, bu tür durumlarda cezaya başvurmak da doğru bir yöntem, doğru bir tarz değil. Burada tevekkül edeceksin. E, Cenab-ı Hakk'a tevekkül ettikten sonra da artık yapılacak bir şey yok. Ama e, tabii ki insan yine de elinden geldiği hususlarda gayret göstermeli. Çünkü sonucunu bilmiyoruz. Sonucunu bilmediğimiz için e, en, en ufak bir e, ümit kokan e, veya ümit var olan bir durumdan da ümit beklemek lazım. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın tabii ki rahmetinden ümit de kesilmez. Cenab-ı Hakk'ın e, rahmeti sonsuzdur. Hiç olmadık yerde, olmadık bir şekilde e, kendi kuluna daha değişik ihsanlarda bulunabilir. Yalnız burada şu husus var. E, efendim çaresi bulunmayan şeylerde de evet cezaya kapılmamak lazım. Tabii ki bu durumda yine Allah'tan ümit kesilmez. E, burada e, kişinin salahat derecesine göre, kişinin salahat derecesine göre efendim Cenab-ı Hak ef, e, bazı e, kanunlarını değiştirebilir. Bu ne mucizedir, ne keramettir, ne de daha değişik bir şeydir. Cenab-ı Hakk'ın sadece o kulun salahatından dolayı ona bulunduğu ikramdır. Veya ikramda bulunduğu herhangi bir husustur. Bu tür durumlarda çok nadir de olsa bu tür durumlarda gerçekleşebilir, vuku, vuku bulabilir. E, diyelim ki tamamen ümidin kalmadığı bir durumda hiç beklenmedik bir anda Cenab-ı Hak o işleri efendim sebepleri ters yüz eder, e, rüzgar, rüzgar tersine akar veya tersinden eser. E, beklenmedik bir hadisede gerçekleşebilir ama bu kişinin, e, benim şahsi kanaatime göre yine tırnak içerisinde söylüyoruz, kişinin salahat durumuna göre e, şey yapabilir, değişkenlik gösterebilir. Her halükarda e, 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 herhangi bir şeyin çaresi varsa ona yapışmak gerekiyor, ona tutunmak gerekiyor. E, çaresi bulunmayan şeylerde yani ceza da kapılmaya gerek yok. İşi Allah'a havale edeceksin, tevekkül edeceksin. Ama antiparantez bunların da dışında e, e, çaresi bulunmayan şey, daha doğrusu çaresi bulunmuyormuş gibi addedilen, sayılan şeylerde de e, kişinin dediğim gibi salahat derecesine göre de, beklenmedik e, hadiseler olabilir. Bu da Cenab-ı Hakk'ın koyduğu bir farklı e, kanundur. Her ne kadar Bediüzzaman Hazretleri o konuyu burada zikretmemişse de.
E, bunu daha değişik ayet-i kerimelerden ve hadis-i şeriflerden anlamamız mümkün. E, tekrar edeyim. Kişinin salahat derecesine, derecesine göre beklenmedik bazı gelişmeler de olabilir. Bu Cenab-ı Hakk'ın tamamen o kuluna olan e, ikramıdır e, diyorum. E, diğer konuya geçecek miyiz yoksa e, burada bitireyim mi?
Yok hocam, burada e, diğer konuyu ikinci turda geçeceğiz.
Tamam. Yani e, cez, acz ve cez ile e, ilgili söyle, e, bu kadarını söyleyeyim. Yani söyleyeceklerim bu kadar.
İkinci turumuzun konu başlığı bazen küçük bir şey büyük bir iş yapar e, konusu. Buyurun hocam, neler söylemek istersiniz?
Evet, e, bazen küçük bir şey büyük bir iş yapar. Öyle şerait, öyle şartlar oluyor. Tahtında az bir hareket sahibini çıkarıyor ta alay illiğine veya alay illiğin. Öyle halat oluyor ki küçük bir hareket kasibini indiriyor ta esfele safilin. Şimdi efendim bu e, her şeyde geçerli. E, bunu e, sağlayan şey de içinde bulunan şartlardır. E, öyle şerait, öyle şartlar oluyor. Tahtında az bir hareket, yani onunla ilgili az bir e, efendim e, çalışma, amel e, sahibini ta alay illiğine e, çıkarır. E, bu mesela diyelim ki bir savaşta olabilir. Çok çok önemli bir e, savaşın savaş anında e, kişinin e, efendim canını feda ederek e, şehit olması e, daha önceki bütün kusurlarını bir bakıma affettirir. Eğer tabii ki Müslüman olarak ölmüşse, biz İslam için e, şehit olanlardan e, bahsediyoruz. Yani gerçek manada hadislerde ve Kur'an-ı Kerim'de ayetlerde e, geçen şehitlik makamı için konuşuyoruz e, tırnak içerisinde. E, öylesi bir durumda e, bu şehit e, ta efendim alay iliğine çıkar e, mertebe olarak. E, sadece şehit için değil, daha değişik durumlarda da e, İslam için yapılan e, fedakarlıklar e, yine sahibini alay iliğine çıkarır. E, bir örnek vermek gerekirse diyelim ki işte ezanın e, Türkçe olarak okunduğu bir zaman diliminde e, şartların çok namüsait olduğu bir durumda e, Adnan Menderes gibi e, Bediüzzaman Said Nursi'nin e, efendim Hazretleri'nin ifadesiyle İslam kahramanı e, hükmüne getirir veya onu o dereceye e, çıkarır. Çünkü e, öylesi bir durumda e, böylesi bir hareketi çok az kimse yapabilir. Daha doğrusu ona nasip olmuştur. Şart, şartların ağır oluşundan e, dolayı. E, efendim sahibini alay illiğine çıkarır mı? Çıkarır. Bu da bir nevi e, bir nevi manen e, şehitlik olarak değerlendirilebilir. Çünkü e, bunu, tabii bunun karşılığında canı vermesi durumunda e, ki öyle de zannediliyor veya öyle ifadeler de var. Değişik bazı hususlar ileri sürülmekle beraber. O kişinin de şahsi kusurları olsa bile e, efendim e, çok ağır şartlar altında ezanı asli suretine çevirmesi e, o kişinin kişisel e, efendim e, noksanlıklarına, günahlarına şefaatçi olabilir. Olabilir diyoruz. E, şefaatin bir de bu anlamı var tabii ki. E, genel olarak bilinen manasından başka bir de şu manası var. Demin tekrar ifade edeyim. Kişinin efendim bazı iyi amelleri veya çok zor şartlar altında e, uyguladığı bazı ameli salih olarak telakki edilen veya değerlendirilen e, kendi amelleri yine kendisinin daha e, değişik bazı günahlarına da e, şefaatçi olabilir. Bu da şefaatin ayrı bir yönü, o da ayrı bir konu tabii ki. E, aynı durum e, kötü hareketler için e, söz konusu olabilir. E, öylesi bir efendim zor şartlar altında İslam'a taraftar çık- çıkması gereken bir kişi korkaklığından veya efendim bir makam sevgisinden veya e, fakre düşmekten e, korkarak öyle bir öyle bir durum, öyle bir pozisyon alır ki onun küçük pozisyonu yüzünden e, İslam zarar görür. İslam'ın kendisi zarar görür. Yani kendi şahsı falan filan değil. İslam'ın e, zarar görmesi durumunda e, o kişi e, yani tabii ki mümin olup olmaması ayrı bir konu. Zaten mümin değilse zaten cennete giremez. Sonuçta onun öyle bir e, Müslüman olsa dahi e, onun öyle bir e, tabii ki Müslüman olup olmadığı tartışılabilir. Yani Müslüman birisi bunu yapar mı yapmaz mı o da ayrı bir konu. Ama diyelim ki çok kötü bir e, hareket yaptı. Onun, e, onun o ufak kötü hareketi yüzünden İslam alemi, İslam veya Müslümanlar çok büyük zarar gördüler. E, onun böylesi bir hareketi de e, sahibini e, e, bunu e, ne yapar? Esfel-i safiline indirebilir. Burada dikkat dikkat çekmek istediğim bir başka husus şu. E, ikinci e, efendim satırda öyle halat oluyor ki küçük bir hareket, kasibini tabirini burada kullanıyor Bediüzzaman Hazretleri. Kasip malumunuz e, kes e, kelamda, mezhepler tarihinde e, kullanılan bir e, teknik tabirdir. E, burada kesbin e, dışarıda aslında vücudu yok. Yani her ne kadar Eş'ari Maturidi bu konuda biraz farklı düşünüyorsa da e, biz yine öyle diyelim. yirmi altıncı sözde de geçtiği gibi kesb bir emri itibaridir, cüz-i ihtiyari gibi öyle değerlendirelim. Çünkü kesbin başka tarifleri de var, başka telakkiler de var bu konuda. Şimdi dışarıda vücudu olmadığı için yaratılmıyor. Yaratılmadığı için de kula verilebiliyor. Demek ki kul Herhangi iki pozisyondan, yani iyi bir pozisyon var, bir kötü pozisyon var. İyi pozisyonu seçtiği takdirde birçok şeyinden olacak diyelim ki dünyevi bazı şeylerinden olacak, işte makamında olacak, mevkisi, mevkisinden olacak, fakre düşecek, öyle olacak, böyle olacak. Bunlardan kaçındığı için veya bunları göze alamadığı için tercihini veya kesbini efendim e, İslam için, Müslümanlar için kötü olan pozisyon için kullanırsa veya tercih ederse veya kesbederse veya cüz'i iradesini bu yönde kullanırsa bu hususu kendi ihtiyarıyla tercih ettiği için bu, bu tarz e, bir hareketi kendi ihtiyarıyla tercih ettiği için e, Cenab-ı Hak onun, o e, efendim müsebbep olarak ne gerekiyorsa onu yaratır. Ama kul kasiptir. Cüz iradesini tercih denen şeyi e, bu tarafa kullanmıştır. Kötü manada kullanmıştır. E, bu da sahibine, kasibine başka bir tabirle ta esfeli safiline, aşağıların en aşağısına e, indirir. Malumunuz cehennem. Cehennemin de tabakaları var, cennetin de tabakaları var. Burada her cennete giren e, kişi veya insan veya Müslüman, e, Müslümanın bütün e, bütün Müslümanların dereceleri aynı olacak diye bir şey yok. Cehenneme giren insanların da e, efendim dereceleri aynı olacak diye bir şey yok. E, kafirler ve efendim, cennete ve cehenneme girenler öyle diyelim. Cennete ve cehenneme girenlerin mertebeleri çok farklıdır. E, derece derecedir. E, her bir tabakanın içerisinde de kendi aralarında dereceler vardır. Yani diyelim ki işte esfeli safilin ama en alt tabaka, en alt tabakanın da e, kendi aralarında dereceleri vardır. Cennette de diyelim ki işte Firdevs cenneti, Firdevs cennetine girenler, giren insanlar arasında da ve o Firdevs makamının da kendi aralarında dereceler vardır. Çünkü e, yirmi birinci sözde de ifade edildiği gibi e, kişinin efendim makamı e, veya e, namazı e, zerreden güneşe kadar, atomdan güneşe kadar mertebeler içerir. E, veya efendim hamsi balığından balina balığına kadar da şey içerir. Ama her ikisinde de bir şey var. Bir hamsi balığını veya balinayı esas olarak alırsak her ikisinde de hayat tarzı, hayat denen şey var. E, namazda da böyle. Namaz yine namazdır ama bazılarının namazı efendim derece olarak balina kadardır. Bazılarının e, namazı derece olarak diyelim ki hamsi balığı kadardır. Ama ikisi de namazdır. Birbirinden farklıdır. Bunu cennet ve cehennemin tabakaları içi, içi, için de söylememiz e, mümkün. E, sonuçta e, efendim insanın yaptığı e, ameller, amellerin de hepsi bir değil. E, insanın bazı ameli amelleri içerisinde de katma değeri çok yüksek olan e, şeyler bulunabilir, hareketler bulunabilir. Eğer bu katma değeri çok yüksek olan e, amel iyi tarafındaki bir amelse sahibini âlâ iyiliğine çıkarır. E, şer açısından katma değeri çok yüksek olan bir amelse yine sahibini e, esfel-i safiline indirir. Bu katma değeri e, şey yapmamak lazım, e, yabana atmamak lazım, göz önünde bulundurmak lazım. Çünkü e, Cenab-ı Hakk'ın Kariya suresinde de belirttiği gibi e, ve emmâ men khaffet mevazinuhu feheve fi işeti radiye ve emmâ pardon yanlış okuduk. Ve emmâ men sekulet mevazinuhu feheve fi işeti radiye ve emmâ men khaffet mevazinuhu fe ummuhu haviye e, ayetlerinde de ifade edildiği gibi amellerin tartılması e, hengamında esnasında e, bu ameller sayı açısından, adet açısından değil, katma değerin yüksek oluşu veya küçük oluşu, yüksek veya küçük veya ağır veya hafif oluşu, oluşu açısından ameller değerlendirilecektir. Bu e, yine şerait burada devreye giriyor. E, öyle şeriat oluyor ki yani katma değeri çok yüksek olan ameller, bunu da doğuran şartlardır, içinde bulunan şartlardır. E, efendim amellerin hafif olması, iyiliklerin e, az gelmesi de yine e, katma değeri açısından değerlendirilecektir. E, bu katma değer hususunda göz önünde e, bulundurmak yerinde olur diye düşünüyorum. E, bu konuyla ilgili söylemek istediklerim de bu kadar. Teşekkür ediyorum.